Ölüm meleğimi inmek istiyorum.
Aa, senin şeyler fazla deliyor mu? Bomban var mı?
Abi kaç TL o amına koyayım ya. 535 libre, 200 kiloluk, 250 kiloluk bir şey.
Adam kafama bomba attı.
Ben yakalayamadım onu. Göremiyorum hala. Arkandaymış orada.
Ben nasıl çıldırmayayım gerçekten ya. Siktir git oyna ya.
Öldüm ben de başka bir uçağım.
Seni sikerim.
Ya aslında Burak abi de sıradan şey yapıp War Thunder oynayabiliriz ya.
Neredesin lan hop seni düşüreceğim amına koyayım.
Ben de öldüm.
Hı.
Burak abi sadece GeForce alabilirsin mi?
Benim onu
Hemen.
İndirmesi çok uzun sürer.
Ha, o yüzden.
Böyle 5 kişi.
nereden baksan 3 saat sürer ya.
Ha. GeForce'dan girebilirsin abi. Sıra çok uzun sürmez muhtemelen.
GeForce'tan dediğin
Ya GeForce Now diye bir şey var işte uygulama.
ha, parayla alıyorsun öyle mi? Öyle mi yoksa?
Ha, bedava aslında. Sıra bekliyorsun sadece.
He.
Yarım saat oynayabiliyorsun. War Thunder zaten bedava olduğu için sıkıntı çıkarmıyor. Girince sadece hesap bilgilerini
Vallahi 62'ye düştü.
Bir deneyeyim lan bu.
Evet.
O zaman GeForce Now hesap mı açmam lazım?
Dur abi. Ha evet.
Benim GeForce şeyim var normal Nvidia'nın ama ayrı bir hesap istiyorsa belki bilmiyorum.
Ya bu GeForce Now'ı Turkcell'le mi anlaşmışlar ne bir şey yapmışlardı.
Yok, War Thunder'ın hesabı işte.
O yüzden Game Plus diye başka bir işe hesap açtırıyor sana.
Ha, şey, integration.
Game Plus evet, Powered by Game Plus falan diyor.
Hı. A'da başka görmüş müydünüz?
<laughs>
Görmemişsiniz. Çünkü öldü. Ve Perikos gökten girecek bence.
Ben buradan uzaklaşmak istiyorum ya.
Neyden?
Base'i bombalıyorlar ya.
Hı.
Valla sen oradan çıkarsan yine ölürsün.
Umurumda değil ya. Umurumda değil gerçekler ya.
IL-2. Kritik attım.
Ya, IL-2 kullanan vurduruyordur gerçekten. Hiç güzel bir uçak değil. Bak mal gibi ölüyorlar böyle sürekli.
Amına koydum.
Hiçbir şeye yaramıyor bu uçak.
VFB'yi öldürdüm.
Oğlum kendi de öldü.
Bir şey diyeceğim, bu yarım saati sadece günde yarım saat mi?
Yok abi. İstediğin kadar yarım saat.
Oturum başına.
İşte bir daha sıra gel, bir daha yarım saat oynayabilirsin. Öyle sınırı yok.
He.
Kime sıkıyorsun abi?
Ben AP'ye geçmek için boşalttım şey.
Ananı sikim öldürdüğüme bak.
Lan siktir git lan.
Nasıl lan? Adam senin yanında J'ye falan mı bastı?
Ne oldu Salih?